Hepinize merhaba. Bugün Dusty Trip çakması olan Dead Rivers adına bir oyun oynayacağız. Yanımda Tenacious var. Bana eşlik edecek olan olarak. O zaman girelim. Bildiğiniz gibi bayağı aşırı Dusty Trip çakması oyunlar çıkmaya başladı piyasaya. Bu tarz Dusty Trip çakması oyunları çekmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Başlayalım o zaman. Çöldeyiz. Deniz var. Çölde deniz var. Bayağı mantıklı. Bakalım. Sel. O money money. 83 dolar. 83 dolara spawn spawn F5. Yo 75 bu paralar büyük ihtimal. Ha, satın alalım. Aa, buy. Tamam satın alalım. Bir şey alalım. Yakıt alalım. Yakıt gerekir herhalde. Koyalım. Oyunu biraz denedim. Oyun hoşuma gitti. O yüzden oynamak istedim. Mesela bunu alıp Q'ya basıp depolayabiliyoruz. Depoyu da B ile açabiliyormuşuz. Ve tekrar koyabiliyormuşuz. Bayağı iyi özellik bence. Bir de koşma var. Ben böyle bu tarz oyunlarda koşma olduğunu bilmiyordum. Yok yok galiba. Ama burada olduğunu görünce hoşuma gitti. Q'ya basıyorum. Bunu da mesela alabiliyorum. Metal de alalım. Başka bir şey yok galiba. Mermi. Ben silah aldım ben silah aldım. Sen al. O animasyon var bir de. Animasyon da çok ilgimi çektim. Böyle ta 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 bayağı güzel yapmışlar. Ve sınırsız mermi var. İşte daha çok şey alalım. Bunu alalım. İhtiyacımız olur. Bir de şeyleri satalım. Drop. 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 Oha. Oha. Gel. Ha. Gel. Oh. Oyun biraz yeni sanırım. O yüzden biraz bug'lı. Biraz bayağı bug'lı. Hemen satalım şunları. Ama dediğim gibi hoşuma gitti. O yüzden oynamak istedim. Aldık. 37 dolarımız var. Tamam gidelim o zaman. Hemen koşalım. Koşabiliyoruz. Oo, tamam. Tenacious yön veriyor gezimize. Ben de benzin, benzin. Benzin hemen atalım. Yakalım. Oy, havalı. Oo. Aa evet, bir de bug vardı burada. Mesela metin yazarken W'ye basarsanız karakter kendisi gidebiliyor. Aynı özellik bunda da varmış. Şu silah bayağı havalı. Oh, düştüm, düştüm, düştüm. Ay düştüm. Düştüm. Gel geri gel. Geri ya, gemi kendisi gidiyor. Hayır, hayır, kaçma. Kaçma burada. Kaçma. Kaçma. Gemi. İşte böyle bir sıkıntı da varmış. İlk defa yaşadım. Al, öl, geber. Ölemiyor da. Sen nasıl bizi terk edersin gemi? Tenacious'ın suçu olsa da sen bizi nasıl terk edersin? Bir zıplamaya bastık diye, bir ucuna geçtik diye şeyin, geminin. Neyse. Of. Daha videonun ilk başlarından aksiyon aksiyonlu şeyler oluyor. Bak yine geri gel, geri gel. Ya bak geri gel. Böyle özellik niye var ya? Gel, geri gel, geri gel. Mermi atıyorum o kadar. Heh tamam. Oha, geri geliyor bayağı güzel. Ha tamam tamam. Tamam tamam. Oo hayır. Ya, hayır. Drift atıyor. Drift atma. Drift atma. Drift. Drift. Heh tamam, düz. Dümdüz. Ve kalite gerçekten güzel.
Bu denizin kalitesi de çok hoşuma gitti. Ben animasyon falandan ziyade. Duralım mı sence? Yoksa dümdüz devam mı? Tamam, kaldık. Kaldık sanırım. Benzin az. Benzin yetiştirelim. Ve silahımızı çıkartıp ta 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 ta. Yeah. Başka var mı? Başka var mı dedim. Sanırım yokmuş. Hemen hepsini şey yapalım. Q, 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 Q. Depolama dolmuyor sanırım. Q, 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 Q. Depolama dolsana. Doldu. Tamam. O zaman gidelim mi? Yoksa başka var mı alacağım şey? Tamam o zaman gidelim. Oyun hoşuma gitti. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse bunun ikinci bir devam serisini yaparız. Oyun daha yeni olduğu için potansiyeli var. Potansiyeli olduğu için de daha fazla şey gelir. Daha fazla şey gelirse daha çok içerik olur. Daha çok içerik olursa oyun daha güzel olur. Ve ben daha çok düşerim. O yüzden beğendiyseniz yorum yazın. Yorum çok önemli. Çünkü bu tarz daha fazla klip olacak benim denizden düştüğüm. Ve tabii ise mermiyle sıkıyorum. Ve tabii ki de aya. O hareket ettirdim. Ve oyunda biraz garip bir mekanik var. Tofaş sistemi var oyunda. Drift atabiliyorsunuz. Gayet normal bir şeymiş gibi. Shop'ta duralım, duralım, duralım. Shop'ta duralım. Ne oluyor? Şurada shop'a gidelim. Shop'a gidelim dedim. Ya Allah, bir tek silah beni sakinleştirebiliyor. Tamam, umarım bir yere gitmezsin. Tamam. Şimdi depolamayı vurabiliyorum. Bütün mallarını bana vereceksin. Anladın mı? Ölmüyorsun. Ölmüyorsun sanırım ama neyse. Neyse. Tamam. Sakinim. Sakinim. Hadi satalım. Az önce bana mı vurdun? Güzel. Zaman satalım. Sat, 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 sat. Oha. Hepsini sen mi aldın paranın? Bu ya, oyun hala yeni. Sinirli değilim. Sinirli değilim. Ah, lanet olsun. Aa, ama sen pompalıyı alabiliyorsun tabii. Neyse. Sinirli değilim. Sana da kızgınım zaten. Hadi gidelim. Hiçbir şey almadan envanterimi boşaltarak geri dönüyoruz. Drift atmış gemimize. Gelsene. Ha bir de bir şeyler daha mı alıyorsun benim verdiğim parayla? Ha? Ters gidiyorsun. Ters gitmiyor musun? Yani ters gidiyorsun. Tofaş'ta o. Ne oluyor? Ne oluyor? Düzgün sür şunu. Korkuyorum zaten fiziğinden oyunun. Oha. Oyun daha yeni arkadaşlar. Ya yeni. Yeni ama ya ben of da koşabiliyorsun da mükemmel bir mantık.
Herhalde bayağı mutlu yaptığından. Düzgün sür şunu, düzgün sür. Sür, düzgün sür. Sürmezsen kafana mermi yersin adamım. Beni daha fazla zorlama. Elim titriyor zaten oyun bozuk olduğu için. Yoksa kuşunu katlederim. Ne oldu? Karaya çıktık. Yine ters döndün. Geri dön. Korkutma beni. Drift atma. Drift at. Karaya da çıkma. Ya ne oluyor? Drift atma dedim sana. Ben mi süreyim illa? Benim video çekmem lazım. İlla kuşunu mu katledeyim? Oo, burası havalıya benziyor. Gidelim gidelim. Burası bayağı havalı. Hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pıtı pıtı pıtı. Keşke pompalı olsa. Oha, havada ölmüş. Ya da ölmemiş. Ne oluyor? Oha, bayıldı. Uykuya geçti herhalde. Ne oldu? Burada kim var? Aa, burada da zombi varmış. Bunların bossları yok mu bossları? Var, burada da var. Evet. Başka var mı? Başka yok. Ben bundan bir şey anlamadım. Boss yoktu burada. Boss falan bekliyordum. Pompalı. Alalım. Ve artık şapkamız var. Pat pat. Ama sanırım çok da bir şey yokmuş burada. Pompalı dışında ve kuşanamıyorum ya. Ama güzel bir şeye benziyor. Bayağı para eder gibi. O zaman dibimize gidelim. Bu oyunda bir de sanırım daha kötü canavarlar varmış benim duyduğuma göre. Onlarla da karşılaşmak isterim. Elimde sonuçta güvenilir mermisi olan kolum var. Ve şatkanım var. Tek mermili. Dekoratif amaçlı mı yaptım? Oyunda nesneleri sabitleyebiliyor musunuz? Bu da onlardan bir şey. Düşmeyeyim diye yapmış ve ben bozdum sanırım. Bozdum mu? Bozdum. Bozdum. Evet, NHS hala uğraşıyor. Haritayı yaptı. Sanırım sadece telefonla yapılabiliyor. Bu tarz sabitleme işi. Öyleyse devam edelim. 6000 metreye geldik. 6500 olacak. Ve oyun bayağı kolay. Pompalım var, solum var. Oyun sanırım alfada olduğu için. Yoksa diğer türlü bu kadar kolay olmasını beklemiyorum. Hala geriye gidebiliyorum. Aha, durduk mu? Yok. Durduk mu? Bilmiyorum. Aa, oha, zombi yüzüyor. Zombi yüzmeyi biliyor. Ne yapacağız? O. Bak ne yapıyor? Ne oldu? Tamam, denize yüzüyor. Bu garip bir şey de. Niye sıkmıyor zombiyi? Ne oluyor? Göremiyorum. Aha, öldü. Öldü. Sonunda öldü. Git. Gitmedi. Git. Gitmedi. Git. Ve boğul. Evet. Ya da senin kontrol alanına yakalım. Nam nam. Aslında ölecek bir yer arıyoruz. Çünkü video 22 dakika oldu komple haliyle. Ve ben bunları keserken zaten 2 saat alacağı için ekstra 2 saat almaktansa videoyu burada kesmeyi tercih ediyorum. Ama ilk önce ölecek bir yer arıyoruz dediğim gibi. Ve tam da ikimize layık iki tane zombi gördüm. Ne yapıyorsun? Bu da gelsin, bu da. Hoş geldin. Oo, buna bayağı vuruyor musun? Sen nereye gidiyorsun? Sen de <laughs> <laughs> Hayır. Hayır, bunu beklemiyordum. Bu nasıl bir ihanet? Kendimi de benimle birlikte öldürdün. Neyse, videonun sonu böyle olsun. Senin yüzünü asla unutmayacağım Tenoches. Al bunu. Zombilerden çok sen hak ediyorsun zaten. Çarpılmışsın zaten. Dünya seni çarpmış zombilerden başka. Bu mermiler sana feda olsun. Arkadaşlar, videodan bu kadar. Biraz hareketli bir şekilde bitiriyorum videoyu. Daha fazla böyle video istiyorsanız ve zombilerin beni öldürmesini istemiyorsanız kanala abone olup like atın. Bir de yorum atın. Oha, öldü zombi. Niye öldün? Niye öldün? Gel arkadaş olalım. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.